Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Kisiz Hunger Games oynuyoruz. Ben Burak Oyunda.
Ben de Murat abi Efe. bir iki üç başla kanka.
İkimiz
Başla Burak.
bunu kısa keseceğiz diye düşündük.
Arkadaşlar abone olursanız ruj da çekeceğiz.
Evet.
Ee, Ömer giyin. Hemen bitirelim. Arkadaşlar bu videoyu kısa yapacağız.
Aynen arkadaşlar. Ama bir dahaki videomuza abone çok olursa,
Yani ruj çekip upuzun, upuzun, upuzun evet. Yani güzel bir video olacağını tahmin ediyorum ben de o zaman. Sadece abone olun mu bize yeter. Beğenin, izleyin yani.
yani beğenirseniz, yani gerçek beğenin.
Ne halt eder, ne halt ederseniz edin ama lütfen beğenin. Bak ben Murat abi G F normalde böyle şeyler demem ama şimdi diyorum.
Evet arkadaşlar, kesinlikle.
Hadi Ömer.
Kanka şey yapayım, bekle.
Ben buraya Ömer diyorum ha bu arada. Bunu unutmayın. Ben buraya Ömer derim.
Ben de Eren derim.
Evet. Ömer hadi. Hadi Burak. Hadi bir, hadi iki, hadi üç. Gel buraya. Ya bak ya ok var ya ok var.
Kaçmak yok. Gel bakayım.
Oha vurdu. Ah. Ah. Abi. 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 Abi git.
Gel.
Lan yürü.
Kaçma.
Abi yürü. Gelme.
Kaçma.
Gelme. Abi. Abi. Abi kaç abi. Abi vurma. Vurma. Ay lanet. Buraya kaç lan kaç. Abi bırak öldürme beni. Abi sen de biraz konuş lan.
Hmm, konuşamam. Ama seni öldüreceğim diye konuşamıyorum.
Eh, eh? <laughs> Oha demir kılıç var. Gel buraya.
Lan lan.
Ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Ve sonuna geldik.
Ben kazandım.
Evet arkadaşlar. Bolca abone olun. Yani çok abone gelirse öbür videonun da devamını çekecek. Herkese görüşürüz. Bay bay.